Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum haritası nedir? Natal harita ve transitlerin natal haritamız üzerindeki etkisi nasıl çalışır? Bunlardan bahsedeceğim. En temelde doğum haritası şu şekilde. Biz hepimiz doğduğumuz anda gökyüzünde gezegenler belli konumlara sahipler ve bu gökyüzündeki gezegenlerin konumu bizim kaderimize tesir ediyor. En temel anlamda doğum haritası bu şekilde başlıyor zaten. Eğer ki bunu çizim olarak anlatacak olursak hepimizin doğum haritası aslında bir çember şeklinde gösteriliyor en temelde. Ve bu çember 12 tane burçtan oluşuyor ki zaten matematikten de biliyoruz, çember için 360 derece diyebiliriz. 12 burç, 360'ı 12'ye böldüğümüzde 30'ar tane derece düşüyor her burç için. Yani astroloji 12 burçta zaten bitmiyor. En temelde eğer ki 0 derece koçu baz alırsak 1 derece koç, 2 derece koç, 3 derece koç diye 30 derece koça kadar gidiyor. Sonra koçtan sonra gelen burç boğaya geçmiş oluyoruz ve her burç için bu şekilde 30 tane derece var. Bu zaten astrolojinin en temel bilgisi. Bundan sonra hepimizin doğum haritasında belli dereceler belli evlere düşüyor. Diyelim ki ben 3 derece kovayım. Benim doğum haritamın birinci evi 3 derece kovayla başlıyor. Sonrasında her zaman bu ideal olarak 30-30-30 dağılmasa da kovadan sonra gelen burç balık olduğu için ben 3 derece kovaysam örneğin ikinci evimde 3 derece balıkla başlayacak. Bu şekilde ikinci ev, üçüncü ev sırasıyla benim doğum haritam oluşmuş olacak. Ama bununla da bitmeyecek. Çünkü burçlar, burçların derecesi, evler, bir de en önemli şey o anda ben doğduğum anda, siz doğduğunuz anda gezegenlerin nerede olduğu. Ben diyelim dediğim gibi 3 derece kova olsun yükselenim. Güneşim de yay olsun. Bu ne demek oluyor? Ben doğduğumda güneş yay burcundaymış. Bunun gibi diğer gezegenler de Jüpiter, Venüs hepsi biz doğduğumuzda illaki gökyüzünde belli bir burçta yerleşiyor ve bu şekilde aslında hepimiz parmak izi gibi bir doğum haritasına sahip oluyoruz. Bunlar en temel bilgiler, doğum haritamızdaki en temel faktörler. Bunun dışında gezegenlerin konumlarına göre gezegenlerin arasında açılar oluşuyor. İşte tüm bunlar bize gerçekten parmak izi kadar Ender, nadir bir harita oluşturuyor. Yani hep artık bence eskisi gibi değil, eskisi kadar algılar dar değil. Ama hani hep denir ya hani 12 tane burç var, 12 tane mi insan mı var falan. Zaten öyle değil. Bu çok bence işin magazinsel tarafı. Bu şekilde bizim doğum haritamız oluşmuş oluyor. Burçlar, burçların dereceleri, gezegenlerin o dönemde nerede olduklarına göre hepimizin bir doğum haritası oluşmuş oluyor. Bu doğum haritasına biz ne diyoruz? Zaten natal harita. Diğer anlamda da diğer ismi de natal harita. Yani doğduğumuz andaki gökyüzünün konumu, durumu bizim doğum haritamız, natal haritamız. Ve natal haritamız bizim ana varlığımız gibi. Yani bu insan bedeninin ana enerji kalitesi. İşte Satürn 25 derece boğa diyelim. Ben bu enerjiye sahibim. Bu değişmeyecek. Ben ölene kadar Satürn 25 derece boğa enerjisini taşıyacağım. Ya da yükselenim 3 derece kova. Ölene kadar ben bu tesiri taşıyacağım ve bu bizim ana enerji kalitemiz. Yani kimileri için yine atalardan gelen belki bir enerji kalitesi. Yani genler aracılığıyla bize ulaşan enerji kalitemiz. Ki benim için daha farklı reenkarnasyonlar vasıtasıyla bugüne taşıdığımız, bu doğum zamanımıza taşıdığımız enerji kalitelerini gösteriyor natal harita bize. Yani hiçbir şey rastgele değil ki bu da rastgele olsun. Dolayısıyla diyelim ki doğum haritanızda Jüpiter 17 derece kovada, rastgele söylüyorum şu an tamamen bunları. Siz ona sahipsiniz. O değişmeyecek. Yani o tesir hep sizde var. Çünkü siz osunuz zaten. Bu natal haritamızın karşılığı, natal haritamızın bizdeki etkisi bizde hep var olan şey. Doğduk ve hep var olacak ölene kadar. Ama bunun dışında zaten çok fazla faktör var astrolojide, bu kadar şeyle bitmiyor. Daha çok yine bilmemiz gereken ve genel olarak yorumladığımız kısmı zaten transitler. Yani benim doğum haritamda Satürn balıkta olsun. Ben bu kaliteye sahibim. Benim enerji alanım da Satürn balık tesiri var. Ama bugünden bahsetmiyorum. Şu anda da Satürn balıkta. Diyelim ki 2-3 yıl sonra yaklaşık Satürn Koç'a geçecek. Ben Satürn Koç'a geçtiğinde artık bu tesirin altına giriyorum. Ne kadar Satürn'ün balıkta olsa da 3 yıl sonra hepimiz, çünkü transitler hepimizi etkiliyor, Satürn Koç deneyimini yaşayacağız. Peki bu deneyimler neden farklılaşıyor? Yani evet, şu an Satürn Balık'ta, şu an güncelden bahsediyorum. Hepimiz Satürn Balık transitini yaşıyoruz ama neden fark ediyor? Yani neden ben başka etkileniyorum, Ayşe başka etkileniyor, başkası başka etkileniyor? O da şu şekilde, yine örnek veriyorum. Diyelim ki yani 3 derece kova demiştim. Benim birinci evim 3 derece kova olsun. İkinci evim 3 derece balık olacak. Her zaman dediğim gibi eşit dağılmıyor ama öyle varsayalım. Geldiğim zaman üçüncü evimde 3 derece koç olacak. Satürn balık olduğu için şu an ben ikinci evimden transit alıyorumdur. Bu bana neyi anlatıyor? İkinci ev konuları neler? Öz değerimiz, öz saygımız, bizi destekleyen kişiler, para. Bunun dışında daha alt başlıklar var. Ama genel olarak aslında kendimizi değerli hissettiğimiz, öz değerimizle ilişkilendirilen şeyler ve sahip olduğumuz şeyler, yani benim dediğimiz şeylerdir. İkinci ev, o zaman Satürn balıktan geçiyorsa şu dönemde ve benim ikinci evimde balık burcu varsa mutlaka ben Satürn her girdiği burçta yaklaşık 2,5 yıl kaldığı için parayla ilgili, kendime verdiğim değerle ilgili, beni destekleyen kişilerle ilgili kesinlikle sınanacağım demek. Transitlerin de mantığı bu. Yani bizim doğduğumuz anda gezegenlerin konumuna göre sahip olduğumuz ana enerji kalitesi bizim doğum haritamızı, natal haritamızı gösteriyorken her yıl yani bazı gezegenler için yılda bir değişiyor. Tam yılda bire denk gelmiyor. Bazı gezegenler için 2,5 yılda bir değişiyor. Gezegenlerin konumları değiştiği için de bunlar haritamızda bizim belli evlerimizi etkiliyor. Bunlar da transit etkisi oluyor. Zaten dediğim gibi en çok yorumladığımız kısımlar transitler oluyor. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki bu yıl benim 5. evimden Jüpiter geçiyor olsun. Şunu da anlatmak istiyorum çünkü önemli yani şu an anlatacağım şeyi. 5. ev aslında hobiler demek, aşk demek, belki tutku demek, belki bize en keyif veren şeyler demek. Jüpiter de iyicil bir gezegen ve bizim 5. evimiz kendi haritamızda iyi durumdaysa yönetici gezegenleri vesaire olsun. Jüpiter oradan geçtiğinde normalde bize aşk, keyif, yeni bir hobi, Ya da hayatımıza mutlaka mutluluk getirmek isteyecek. Çünkü 5. evin konusu bu. Jüpiter de ne yapıyor? Orayı güzelleştiriyor. O zaman ne yapmak istiyor? Bize mutluluğu getirmek istiyor. Ama işte hani kimilerimiz diyoruz ya, bu transitler bizi hiç mi etkilemiyor? Ya işte bize niye hiç aşk yok, meşk yok falan mesela. Yok. Neden yok? Jüpiter aslında oraya geldiğinde size getirmek istiyor zaten. Ama eğer ki sizin bir şekilde önceki enkarnelerinizden veya eğer ki farklı şekilde inanıyorsanız atalardan gelen, köklerden gelen bir takım enerji alanınızda blokajlar veya bilinçaltınızda çözmeniz gereken bir problem varsa Jüpiter size orada 5. evinizden geçerken mutluluk getirmek istiyor ama işte sizdeki bu enerji ortaya çıkıyor. Diyor ki bak burada bir problem var. Sen bunu çözeceksin ki ben sana istediğin aşkı getireyim, istediğin mutluluğu getireyim. O yüzden hani işte Jüpiter 5. evime geçti, işte Satürn şuradan geçiyor, kesin böyle mi olacak? Aman öldük mü, aman bittik mi değil mesele. Tamamen sizin kendinizin ne olduğu, bilinçaltınızın ne olduğu, bedeninizde gerçekten hangi enerjileri taşıyorsunuz, ruhunuz gerçekten hangi bilinç seviyesinde. Tamamen transitler buna yönelik çalışacak. Yani Jüpiter size 5. evden geçerken orada bir problem varsa siz o problemi görüp anlamadan o mutluluğu getiremeyecek. Çünkü sizin enerji alanınızda bu problem var. Değiştirmeniz gerekiyor, görmeniz gerekiyor. O yüzden hani işte aman Satürn 2. evimden geçti, öldük mü, bittik mi? Ya da işte Jüpiter geçiyor, o bu sene yaşadık falan değil astroloji. Gerçekten yani tümüyle ruhsal tekamülümüze hizmet eden bir sistem. Çünkü kimilerimiz için önceki enkarnelerimizden gelen, kimilerimiz için belki atalarımızdan, köklerden, genlerden gelen durumlardan dolayı biz bu dünyaya doğduğumuzda bir natal haritaya sahibiz ve bu natal harita aslında bizim enerji alanımızla ilgili çok fazla bize bilgi veriyor. Bunun yanında bizim önceden getirdiğimiz, belki önceki enkarnelerimizde çözemediğimiz problemler var ya da almamız gereken dersler var demek çok daha doğru. Çok problem gibi yorumlamamak gerekiyor. O yüzden Dediğim gibi astroloji bize olasılıkları gösteriyor ve gerçekten bazıları çok kadersel, mutlaka yaşamamız gereken şeyler olsa da tamamen bizim enerji alanımızla, bizim kim olduğumuzla bu haritanın yaşanış biçimi çok değişecek. O yüzden sınırsız olasılıklar, sınırsız kader planına sahibiz. O yüzden transitleri biraz bu açıdan anlayalım istedim ben. Bunu anlatmak istedim. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.